Dört tane üniversite öğrencisi uyanamadıkları için matematik finaline geç kalırlar ve okula gidince hocaya arabalarının lastiğinin patladığını söylerler. Hoca ilk başta inanmaz ama öğrencilerinin yalvarmalarına dayanamayarak onları üç gün sonra sınav yapacağını söyler. Sınav günü gelince hoca dört öğrencinin hepsini boş bir salonun ayrı ayrı köşelerine oturtur. Sınav geçme sistemi şöyledir. yüz üzerinden elli puan alan herkes sınavı geçebilir. Hocanın hazırladığı sınavda ise ön sayfada onar puanlık dört tane basit matematik sorusu vardır. Bunları kolayca çözerler. Arka sayfada ise altmış puanlık bir soru vardır. Hangi lastik patladı? Cafer komadadır. Yanında ise karısı. Cafer'in gözleri nemli, kısık sesiyle karısına doğru bakar ve konuşmaya başlar. İlk işten kovulduğum zaman yanımda idin. İflas ettiğim gün oradaydın. Vurulduğum zaman ilk gözümü açtığımda seni gördüm. Trafik kazası geçirdiğimde hastanede hep başucumdaydın. Karısı takdir edilmenin mutluluğunda tabii. Şimdi komadayım, yine başucumdasın. Sonunda anladım ama çok geç oldu. Yahu sen ne uğursuz kadınsın.